Merhaba. Biraz sesim kötü geliyor olabilir. Sesim kötü geliyor olabilir. Hastayım. Hmm. Şimdi bugün Mercedes W iki yüz on otoban gazlama yapacağız. Şimdi son kontrolleri yapalım hemen. Evet. Şimdi yola çıkacağız. Kaput kapatalım. Gidelim aracımıza. Evet. Dörtleri kapatalım. Motoru açalım. Hadi bakalım, başladık. İçimden biz kaza yapacağız diyor ama deneyeceğiz bakalım. Lan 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 lan. Barikat vardı. Barikat vardı. Affedersiniz, barikat vardı. Uçuyorduk. Oo, uçuyoruz. Evet. Biraz kötü bir kaza yaptık. Neyse, devam edelim. Arasına da küçük bir drift atayım şöyle. Evet, bence bu kadar. Arabayı pert ettik zaten. Durun be. Aracın haline bakalım. Otoban gazlama dedik de arabayı pert ettik. Babamdan emanet. Babamdan emanet değil, şaka dedim de. Araba gitmiş ya, alt üstü. Çizik çizik. iki kilo bir şeyle halledilir. Neydi onun adı işte. Macunla halledilir iki kilo. İyi ya, iyi. Neyse. Hadi görüşürüz.